Şey var. Bir şey var da ne var ki? Şuradan mı uyuyoruz? Aynen uyuyoruz. Arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Ne yapıyorum? Durun arkadaşlar, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, YouTube'da ne yapacağını öğrendim. Şuna tıklıyoruz, evet. Ha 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 ha. Şimdi ben gidiyorum hadi. Hadi bol şans. No bence. Ben alıp gitmem. Güzelim bu sefer de. Git dedi, bak gitmeyeceğiz. Onu keseceğim Allah. Yine buradayım ya. Yine buradayım. Burada ne olabilir ki? Ben her şeyden korundum ya. Ben her şeyden korundum ya. Selamun aleyküm. Bak gidiyor gidiyor. Selam. Bu sefer delirdi. Hı. Evet, ağzına burnunu. Aa bak bana vurmuyor. Arkadaşlar bana vurmuyor bu. İşte seviyor galiba. Seviyor bu galiba. Bak ya vurmuyor. Bana vurmuyor bu. Aa! Bu bana vurmuyor ya. Bu bana Vurmuyor. Bak yana gidiyorum vurmuyor. Bu taraftan gidiyorum vurmuyor. Bana vurmuyor ki bu. Oo. Bana vurmuyorsa bu bak. Vurmuyor vallahi. Bu tarafa gidiyorum. Biz daha çocuğuz ya. Ondan vurmuyor. Onun eli Toriel. Buradayım. Ya kıyamam ben buna, vuramam ya. Hadi ya, vuramam ben buna ya. Ben buna vuramam ya. O bana vurmuyor ki. <clears throat> Baksana ya. O bana vurmuyor resmen. Ama bana vurmaya vurmaya tabii ben seni video ama dur ya, videoyu bozmayayım lütfen.
Murat, ben sana ne dedim oğlum?
Bundan sonra da zaten yarına gelecek. Yarına bunun ikincisi bölümü gelecek tabii. Allah pardon, ikinciyi üçüncü bölümü gelecek. Biz dördüncü bölümde de bunu bitiriyoruz. Türkçe'ye başlıyoruz. Çünkü bu Türkçe değil. Ana gitti la. Ana gitti, o zaman biz ne yapalım? Bizim suçumuzdu. Suçumuz değildi yani. Nereye gidiyoruz belli değil. Nereye gittiğimi bilmiyoruz. La yine mi sen? Seni keseceğim bu sefer. Bu sefer o gülünden senin keseceğim. Evet, evet. Senin o gülünden keseceğim. Bak ya, bir de kayboluyor.
Kapımızı çıkmış.
Tamam, çıkmış.
Evet.
Foot.
Murat şarja koy, derse çalışacağız diyorum. Bak sabah erken kalkacağız. Bak benim kızmaya başladın.
Tamam. Tamam dur. Bu videoyu da bozmayayım, kaldığım yer bozulur. Onu söyleyeyim.
Eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu
Ondan. Kaldığım yer bozulur ondan. Şimdi bir olmasın, o zaman kaldığım yer bozulur anne. Sans'a gidiyoruz arkadaşlar. Sans. Neredesin? Sans. <clears throat> Kim çıkarttı? Zortman işte. Dur şuraya da görüntümü koyayım ya. <laughs> Ya oyuncuydu.
Hı hı.
Ay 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 ay.
Efendim. Roblox bir kahraman ismi. Yani o da bir köşesinde yazıyı yazmış. Yok, adlı Bir resim var ya, yukarıda bir resim attım. Stardust mıdır nedir? O resim yapılacakmış. Üzerine de işte iyi ki doğdun Murat, Murat 7 yaşında diyelim, tamam. <laughs> Sabahtan beri burnumdan geldi ya.
Evet arkadaşlar, şimdi ise burada bakın bir kulübe var. O kulübe kimin kulübesi ki?
Ya bizim resmimizi koyalım.
Şan
Daha önce bundan öncekinde ben çok güzel bir resim koyduydum ona. Okulda kutladık hatta. Sınıfında, anaokulunda. Yok abi, öyle bir şey istemiyor. Yani sabahtan beri şeker hamurlarını, oğlum bu yenmez işte, yenmiyor, atarız, bir şey olmaz.
Hey H T H T To Po
Tam yapamazlar, edemezler istediği işte. En sonunda resime ikna ettim ama bu seferkinin resmi değil.
Bot Her Boter ya. Ne diyor ya?
Kahraman oyun mücadelesi. Stardust.
İngilizce, İngilizce işte.
Ondan sonra Roblox'ta ayrı oynadı. İkisi ayrı kahraman çünkü. Ama diyor ondan sonra da diyor 7 yaş olduğunu belirttim yani Murat diyor.
İngilizce işte.
<laughs>
Arkadaşlar burada yeter.
Şey, senin bu başkan yardımcısı ne diyor ki daha demada değilmiş, bizi izliyormuş.
Durun arkadaşlar, yeter burada kompletelim.
Neydi ya işte sağlık işlerinden sorumlu olan başkan Tunca, adını unutuyorum ha.
Kanalıma
Diyor ki Bahriye açtım ki diyor seninle birlikte şey şu işte ve Mustafa Hakemler izliyor diyor.
abone olmayı ve like atmayı unutmayın derken ya. Ya video bitireceğim, Allah Allah.
Ya nasıl da açıktın o zaman sen diyor.
Videoyu bitireceğim.
Aldı diyor şeyi indiriyorlar, uçak uygulaması yani diyor.
Videoyu bitirme de mi izin vermeyeceksiniz siz ya?
Oradan izliyorlar diyor.
Video bitireceğim.
Tabii sonuna kadar izlemişler, hiç bırakmamışlar diyor.
Video Allah Allah senin.
Sana korkusundan da diyor uçak moduna almıştır diyor. Şimdi soracağımız sorular var, ne cevap verecek diyor.
Çarparsam çarparım, hadi bir öleyim.
Hele diyor sen oradasın diyor, senin soracağın sorular diyor.
Tamam, öldürdüm.
Kaçmışlardır diyor. İyi dedim.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Diyecek bir şey yok.
Görüşürüz.
Ne ya ne bileyim ben işte Murat'la uğraşıyorum hala.
Bay bay. Ben şurada biraz Allah otlanayım, dur. Hayvan bulurum filan, dur.
Ya oyunu kesin de birazcık uğraşıyor.
Ben gideceğim arkadaşlar ormana.
Akıncı'yı arıyorum ben, izleyemedim. YouTube'a düşmemiş Akıncı.
Görüşürüz. Bay bay.
Yok cep telefonuyla buldum Akıncılar birinci bölüm ama televizyonu YouTube'una baktığım maalesef onu bulamıyorum.
Şöyle de yapayım. Tamam. Ben ormana gidiyorum arkadaşlar. Durun.